Bak ben var ya Mardin'e gerçekten çok gitmek istiyorum ya. Mardin'in yemeklerini yemek istiyorum. Antep'in, Mardin'in, Urfa'nın. Şunun güzelliğine bak ya. Ya Mardin taş evler. Yüzyıllardır böyle. Hep de böyle. Bunu da muhtemelen tabii merkezi falan değişmiştir de ama genel olarak hala böyle görünüyor yani.
Burayı gördün mü?
1300 metre yükseklikte dağın gövdesine inşa edilmiş gizli bir tapınak.